Size son olarak şey sorayım. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özel, Saraçhane'de yüz binlerce insanın toplanıp yaptığı protesto eylemlerini ve muhalefetin Ekrem İmamoğlu'na yönelik operasyona gösterdiği tavrı görmezden gelen medyaya yönelik bir çağrı yaptı.
Evet. Ha.
Aslında kınadı.
Ha.
Bunu sorayım size.
Evet.
Bu bir.
O hakkıdır o. Yani şunu dedi. Siz dedi hem benim dedi, biz dedi sizin reklamlarınıza, programlarınıza bakarak mal alıyoruz dedi. Bu doğru bir hesap. Bunu kim yaptı verdi oraya? Bu da takdire şayan bir şey. Ben bunu buluş olarak görürüm. Kimse ayıplayamaz bunu. Hakikaten reklam konusu olacak kadar modern piyasaya düşmüş. Yani fısıltı piyasasına, geleneksel feodal alışveriş kalıplarına değil de anonim alışverişe, anonim pazarlamaya uygun kalıplara uygun alışveriş yapın.